Son günlerde artan yangın vakaları doğru müdahalenin hayati önem taşıdığını bir kez daha gösteriyor. Peki nasıl bir önlem almalıyız ve nasıl müdahale etmeliyiz? Uzmanlar anlatıyor.
İtfaiyecilik dünya çapında risk grubunda birinci sırada. Şimdi yangın ikinci katta olursa da sıkıntı, üçte de olursa sıkıntı. Bu tamamen binanın yapısıyla alakalı bir şey.
İtfaiye ilk müdahale aracının içerisindeyiz ve ekipmanlar bu görevin ne denli zor olduğunu gözler önüne seriyor adeta. Şu anda size göstermek istiyorum. Burada yanmaya dayanıklı kıyafetler bulunuyor. Aynı zamanda oksijen maskeleri ve oksijen tüpleri de itfaiyecilere yangınlarda yardım ediyor.
Onlar 24 saat boyunca gelecek ihbarı adeta tetikte bekliyor.
Yangına ilk müdahale önemli. Mikrofonumuzu sokağa çevirdik. Bakalım halk ne kadar bilinçli.
Pencereleri, camları açmıyoruz. O odaya dokunmuyoruz. Kapalı bir şekilde kalıyor. Hızlı müdahale yapmıyoruz. Yavaş bir şekilde, yani hızlı bir şekilde ortamı terk ediyoruz ama yavaş ve kontrollü bir şekilde yangına müdahale etmemiz lazım.
Zaten yangın tüpleri var. Üzerinden yani kullanmayı bilmiyorsak bile nasıl kullanacağımızı yazıyor üzerinde. Yangın tüplerine, yangının büyüklüğüne göre tabii. Küçük bir yangına yangın tüpüyle müdahale etmeye çalışırım.
Öncelikle yangını söndürebilecek durumdaysam müdahale etmeye çalışırım. Eğer söndüremeyecek durumdaysam 112'yi ararım. Yangın söndürme cihazı etrafta varsa öncelikle onunla söndürmeye çalışırım.
Şu anda bir yangın olsa hemen ofisimde bulunan yangın söndürme tüpünü elime alırım ve daha önceki ilk yardım eğitimlerinden de kullanma adına aldığım eğitimlerden de bildiğim kadarıyla yangına müdahale ederim yangın tüpüyle.
Teorik olarak biliyorum ama pratikte hiç denemedim.
Evet, daha önce kullandım ki zaten üzerinde nasıl kullanılacağı da yazıyor.
Açıkçası bilmiyorum.
Hepsi için 112 olduğunu biliyorum.
Sanırım değişti. 110 değil artık 112 merkezi bir numaraya dönüştü diye biliyorum.
Lazım öncelikle yaşanan olaylardan sonra çok gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyorum.
Çok eğitim verilirken bir yandan da bunun kısa bir dönem bile olsa bunu doğuştan, yani daha küçükken çocuklara öğretip daha sonraki nesillere aktarmamız gerekiyor.
Buna dair eğitimlerin, seminerlerin verilmesi, vatandaşın da bunlara katılma yönünde istekli olmaları gerekiyor öncelikle. Çoğu kişi katılmak istemiyor bu tarz eğitimlere biliyorum ama en azından etrafta broşür vesaire dağıtımını arttırılarak belki vatandaşın bilinçlendirilmesi sağlanabilir.
Ya bence insanlara büyük ölçüde ulaşılabilecek en iyi mecra nihayetinde televizyon bugün. Televizyon aracılığıyla kamu spotu anlamında içerikler üretilerek bence yangına nasıl müdahale edilir, yangın nasıl davranılır gibi konular üzerinde görseller, içerikler üretilebilir.
Görünen o ki hala yangın bilinci konusunda eksikliklerimiz var. Uzmanlar ise bu konu hakkında herkesin evinde duman dedektörü ve yangın söndürme tüpünün olması gerektiğini söylüyor.
Kesinlikle yani net olmalı. Hele hele yani yeni yapılan binalarda işte yangın güvenliğini, işte yangın önlemini açısından, insanların daha güvenli evlerde oturması açısından, daha huzurlu olması açısından bence olmalı.